Rusya'nın işgali altında olan kentte ve yine sivillerin hayatını kay- kaybettiği kentte. Hem bu aklınızda olsun, Milliyet Gazetesi'ndeki o fotoğrafı da bir gösterelim. Basın turundan oradaki siviller ne kadar da mutlu. İyi ki de Rusya gelmiş. Böyle bir görüntü, böyle bir fotoğraf veriliyor. Bakın orada bir anne, kucağında da evladı, yanında da işte Rus askerleri. İyi ki de geldi Rusya diye bir fotoğraf vermeye çalışılıyor. Fakat işin aslı, işin gerçeği öyle değil. İşgalin ellinci günü ve orada insanlar, siviller hayatını kaybetmeye devam ediyor.
Ukrayna-Rusya müzakerelerinin çıkmaza girdiği bir dönemde Putin, batılı ülkelere ekonomileri üzerinden mesaj gönderdi. Ülkesine uygulanan yaptırımlardan Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'nın da zarar gördüğünü savundu. Ukrayna bir haftada biter denilen savaşın ellinci gününde. Başkent Kiev çevresinde bugüne kadar yedi yüz elliden fazla sivilin cansız bedeni bulundu. Rus birlikleri çekildikleri bölgelerde arkalarında harabeye dönmüş binalar, yanmış, yıkılmış evler, toplu mezarlar ve en önemlisi de bunların tamamına şahitlik eden küçük çocuklar bırakıyor. Savaş yüzünden binlerce Ukraynalı evlerinden, şehirlerinden, hatta ülkelerinden ayrılarak sınırları geçmek zorunda kalırken bir bölümü de sığındıkları alanlarda yaşam mücadelesi veriyor. Sığınağa çevrilmiş yerlerde bazen bir yer yatağında, bazen yatak bile olmadan bomba sesleri altında uyumaya çalışan çocukların görüntüleri servis ediliyor dünyaya. Bu görüntülere yürek dayanmıyor. Kum torbalarıyla çevrili bir restoranda yemek yapan kadınlar elli gündür yaşadıklarını anlatırken gözyaşlarını tutamıyorlar.
Hepimiz evsiz ve işsiz kaldık. Burada vatanımızı koruyanlara, evlatlarımıza yardım ederek teselli buluyoruz. Yemek pişirerek elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz.
Savaşın en acı yüzünde siviller bunları yaşarken sıcak savaşta bombalar patlamaya devam ediyor. Ukrayna makamları Neptün füzesiyle Karadeniz'de Rus kruvazör gemisini vurduğunu iddia etti. Ancak bu haber bağımsız kaynaklarca doğrulanmadı. Sonrasında Rus kaynaklardan gelen açıklamada Karadeniz'deki Moskova adlı kruvazör gemisinin çıkan yangın ve meydana gelen patlama sonucu ağır hasar aldığı söylendi. Rusya saldırılarında hız kesmiyor. Ukrayna'nın doğusuna yönelen Rus birliklerinin ilerleyişi uydudan böyle görüntülendi.
Rusya, çatışmaların şiddetlendiği Mariupol'de bini aşkın Ukrayna askerinin teslim olduğunu öne sürdü. Askerlere ait olduğunu iddia ettiği görüntüleri yayınladı. Kiev ise böyle bir bilgilerinin olmadığını duyurdu. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden, Putin'i soykırım yapmakla suçlamıştı.
Ukrayna'da yapılanlar için soykırım dedim. Çünkü buna ilişkin kanıtlar artıyor. Putin'in Ukraynalı olabilme fikrini bile ortadan kaldırmaya çalıştığı giderek daha net şekilde görülüyor.
Biden'ın bu sözlerine Beyaz Saray Sözcüsü Jen Psaki'den de destek geldi. Yığınak yapmaya çalıştığı bölgelerde Rusya'nın daha büyük zararlara yol açabileceğini söyleyen Psaki, amaç Ukrayna'yı tamamen zayıflatmak dedi.